Merhaba arkadaşlar, ben Seval Bulut. Bugün ruh sağlığı dersimizin altıncı hafta videosunu çekeceğiz. Ee, bugünkü konumuz çocuk ve ergenlerde duygusal sorunlar. Depresif bozukluklardan bahsedeceğiz burada. İnsanlar sıklıkla e, depresyonu yetişkinlere ait bir özellik olduğunu ya da yetişkinlere yönelik bir şey olduğunu düşünürler ve çocukları göz ardı ederler. Ama oysaki çocuklar da e, depresif bozukluklar yani depresyona girebilirler. Hatta e, bu durum şu şekilde meydana geliyor. Okulda iyi bir performans gösteremiyorlar. İlişkilerini gerçekleştirme, ondan sonra sürdürme becerilerinde engel olu- engel oluyor. Aynı zamanda çocuklarda ve ergenlerde depresyona sıklıkla davranışsal problemler, madde bağımlılığı ve diğer zihinsel e, bozukluklar meydana yani eşlik ediyor beraberinde. Depresyon gelişiminde genetik, nörobiyolojik, somatik, e, peristatik ve kişilikle ilgili özel şey faktörlerin de rolü vardır. Ebeveyn veya kardeşte depresyon öyküsü, aile disfe, e, disfonksiyonu ve bakıcı ile çatışma, erken e, sıkıntıya maruz kalma, is- istismar, ihmal, ondan sonra erken yaşamda e, sevilen birinin kaybı gibi. Arkadaşlar veya okulla ilgili problemler, olumsuz bakış ve ya da e, zayıf baş etme becerileri, önceki depresyon nöbetleri, anksiyete bozuklukları, öğrenme güçlüğü, ondan sonra dikkat eksikliği, hiperaktive bozukluğu, önemli bir meydan okuma veya davranış problemi, e, beyin hasarı veya düşük doğum kontr şey, e, doğum ağırlığı geçmişi, e, kronik tıbbi hastalık depresyon gelişimi için risk faktörleridir. Depresyon tanısı için e, çekirdek semptomlar kalıcı veya e, ve yaygın hüznün e, temel semptomları ile birlikte etkinliklerde e, ilgi ya da zevk kaybıdır. E, ilişkili semptomlar arasında düşük benlik saygısı, aşırı suçluluk, intihar süreçli düşünceleri veya davranışları, uyku ve iştahsızlık bozuklukları, ondan sonra psikomotor e, ajitasyon veya e, retardasyon sayılabilir. Depresif bozukluklarda tanı D S M beşe göre yedi tane depresif bozukluk vardır. Bunların beşi onaylanması gerekiyor. Mez-, majör depresif bozukluk, distimi, ondan sonra minör defre-, depresyon, yıkıcı duygu durum bozukluğu, premenstrüel disforik bozukluk, madde ilaç kaynaklı depresif bozukluk, başka bir tıbbi duruma bağlı olarak depresif bozukluk olarak görülebilir. Unipolar e, majör depresyon, unipolar majör, e, majör depresyon e, iletişime açıktır. E, yani bir veya daha fazla majör depresif atak öyküsü ile karakterizedir. Yani e, iletişime açık bir yapısı vardır. Depresif veya e, irritable Unipolar majör depresyon. Unipolar majör depresyon bir veya daha fazla e, majör depresif atak öyküsü ile karakterizedir ve mani veya hipomani öyküsü yoktur. Yani iletişime açık bir öyküsü yoktur. E, depresif veya irritable ruh hali, e, ondan sonra hemen hemen tüm e, aktivitelerde azalan ilgi ya da zevk, iştah ya da e, kilo kaybı değişiklikleri, e, uykusuzluk veya e, hipersomni, e, psikomotor ajitasyon veya gerileme, yorgunluk veya enerji kaybı, değersizlik veya suçluluk duygusu, bozulmuşluk, bozulmuş düşünce ya da konsantrasyon, e, kararsızlık, intihar düşüncesi veya davranışı. Süreyen e, depresif bozuklukta ise süren depresif bozukluk en az bir yıl boyunca depresif duygu durumu ile belirgindir. Günün çoğunda depresyon yoktur, gün sayısı fazla değildir ve e, iki veya daha fazla e, bozukluklarda eşlik edebilir. Azalmış veya artan iştah, uykusuzluk veya hipersomnia, e, düşük enerji veya e, konsantrasyon bozukluğu, benlik saygısında düşüş, düşüş, e, umutsuzluk. E, minor depresyon. Minor depresyon için e, tanı kriterleri tipik olarak en az bir e, disfori, yani boş olmayan bir ruh hali veya e, hayattan zevk almama gibi olmak üzere iki ila dört depresif semptom içermesi gerekiyor. E, D S M beşte e, ki tanı kriterlerinden yararlanılıyor yani. Yıkıcı duygu durum bozukluğu. Yıkıcı duygu durum bozukluğu tanısı e, provokasyonla orantılı olarak şiddetli, tekrarlayan söz veya davranışsal e, kızgın patlamalar. E, patlama hastanın gelişim düzeyi için uygun değildir. Patlamalar ortalama, e, yani patlamalardan kastımız e, fiziksel saldırganlıktan bahsediyoruz. Ortalama olarak haftada en az üç kez ortaya çıkar. Patlamalar e, ev, okul veya akranlarla en az iki e, ayar, ayarda gerçekleşir. E, günün büyük kısmı hemen hemen her gün patlamaları arasında sürekli olarak huzursuz veya öfkeli ruh hali. Adet öncesi e, gerginlik sendromu. E, adet öncesi gerginlik sendromu regl dönemlerinde başlangıcında önce tekrarlayan ve regl başlangıcından birkaç gün sonra sonlanan ergenin hayatını etkileyen davranışsal ve duygusal bozukluktur. Madde ilaçla e, aktif hale gelen depresif bozukluk. Madde ilaçla aktif hale gelen depresif bozukluk sürekli olarak depresif veya e, bir duygu durumu ile e, karakterize olan bir duygu durum bozukluğundan veya çoğu aktivitede azalmış ilgi veya hazlardan oluşur. Semptomları üretebilen maddeler veya ilaçlar sırasında.
Veya kısa bir süre sonra duygu durum bozukluğu gelişir. Ayrıca rahatsızlık dönemi sıkıntılara neden olur ya da psikososyal işlevsi, işlevselliği bozabilir. Gene, genel medikal duruma bağlı depresif bozukluk. Genel medikal duruma bağlı depresif bozukluk sürekli olarak depresif veya e, irritable e, bir duygu durum ile karakterize olan bir duygu durum bozukluğundan veya çoğu aktivitede azalmış ilgi veya hazı, hazlardan oluşur. Psikoterapi hafif ve orta derecede depresyonu olan çocuklarda ve ergenlerde başlangıç tedavisi olarak ve ağır depresyon gösteren çocuklarda ilaç tedavisine yardımcı olarak yararlı, yararlı olabilir. Oyun terapisi, psikodinamik terapi, destekleyici terapi, kişiler arası terapi, aile terapisi, grup terapisi ve bilişsel davranışçı terapisi gibi birçok yaklaşım e, yaklaşımı kapsamaktadır. Aynı zamanda anksiyete bozukluğu. Anksiyete bozukluğu kaygı, korku ve endişe gibi duygular insanın doğuştan getirdiği ve çevresindeki tehlikelere karşı insanı uyaran sağlıklı bir mekanizmadır. Yaşamak, mutluluğu aramak, iyi hissetmek olduğu kadar kayıplar, hayal kırıklıkları, ayrılıklar, vazgeçememeler, karşılaş, vazgeçmelerle karşılaşma ve bununla baş etmeyi içermektedir. Dolayısıyla insanın varlığı kaygıdan ayrı düşünüleme, düşünülemez. Anksiyete bozukluğu olan çocuklarda e, hangi belirtiler vardır? E, kaçınma davranışları vardır. Ondan sonra somatik belirtiler vardır. E, baş ağrısı, mide ağrıları gibi. Uyku problemleri vardır. E, güvencede aşırı şey derecede ihtiyaç duyulmalıdır. Yani çocuk e, yatma vakti, ondan sonra e, fırtınalar, okul zamanı veya genel olarak meydana gelen kötü şeylerin korkuları ile ilgili olarak, yani kötü söyleyemedim. E, kötü okul performansı, patlayıcılık ve muhalif davranışlar, yeme sorunları, e, intihar düşünceleri veya davranışları anksiyete bozukluğu olan çocuklarda görülür. E, yaygın anksiyete bozukluğuna baktığımız zaman yaygın anksiyete bozukluğu ile başvuran bir çocuk e, tipik olarak durması veya kontrol etmesi zor olduğu bir diziyi bir dizi endişeyle ortaya çıkar. Genellikle mükemmelliyetçilik ve e, tam tam e, tam tam ya da hiçbir şey bilişsel ön yargı olarak e, tezahür ederler. Burada mükemmel bir performans göstermeleri gerektiği ya da iyi olmadıklarını algılarlar. Sosyal anksiyete bozukluğu, sosyal anksiyete bozukluğu genellikle görüşmede gözlemlenebilir. Çünkü çocuk değerlendirme görüşmesi sırasında utangaç olabilir ya da geri çekilebilir. Zayıf göz teması gösterebilir ya da e, ısınması için geçen zamana kadar e, sorulara sınırlı cevaplar verebilir.
E, agorafobili veya agorafobisiz e, panik bozukluk. Agorafobi büyük e, açık alanlar demek. Bunlar otoparklar olabilir, köprüler olabilir, kalabalık yerler, ondan sonra alışveriş merkezleri gibi. E, küçük kapalı alanlar, asansör, toplu e, taşıma, uçak, trenler gibi belirli ortamlarda veya durumlarda ya da yalnız olarak ev dışında olmakla belirgin bir korku ile e, karakterizedir. Bu yerlerin korkunun ve daha e, sonra kaçınılması kaçınılmasının odağı fiziksel semptomlarla ya da diğer e, zayıflatıcı, zayıflatıcı ya da psiko e, söyleyemedim potansiyel olarak aşağı aşağılayıcı semptomlarla kaçma ya da bunlarla baş edememe düşünceleriyle ilgilidir. Agorafobili gençlik bu korkudan dolayı okul ya da ortak e, sosyal deneyimler gibi gelişimsel e, açıdan önemli durumlarda kaçınacak ya da e, katılmak için ebeveyn ya da e, yakın arkadaş gibi güvenli bir kişinin varlığını gerektirecektir. E, spesifik fobi. Çocuklar ve ergenler özellikle de sorulduğunda birçok e, farklı fobiyi tarif ederler. Anlattıkları sadece bazıları işlevsel bozulma ile sonuçlanıyor. Ee, örnek olarak şunu verebiliriz. Köpeklerden korkan bir çocuk parktan veya köpeklerle arkadaşlarının evin, evinden uzak durma isteğini bildirebilir. Ayrılma anksiyetesi bozukluğu. Ayrılma anksiyetesi bozukluğu genellikle çocuk ile ilk değerlendirme için sunulduğunda gözlemlenebilir. Çocuk doktorlarla e, görüşme için ebeveynlerinden ayrılmak zorunda, hani ayrılmada zorlanabilir. Çocuk genellikle ebeveynlerinden ayrıldıktan sonra kötü bir şeyle ilgili endişelerini rapor edecektir. E, seçici konuşmazlık, buna da selektif mutizm deniliyor. Yani çocuğun değerlendirme ortamında konuşmayı reddetmesi ya da isteksiz olması durumunda seçici, seçici mutizm teşhisi kolayca gözlemlenebilir. Anksiyete bozukluklarının tedavisi e, şu şekildedir. Bilişsel davranışçı terapinin hem tek başına hem de e, farmakoterapi ile kombine edildiğinde çocukluk çağı anksiyete bozukluklarında etkili olduğu gözlemlenmiştir. E, intihar e, intihar bireyin açık veya örtük olarak ölüm niyetiyle kendine uyguladığı ölümle sonuçlanan yıkıcı eylemdir. Kendine zarar verici ve bu davranışı ölümle sonuçlandırılmadığında ise intihar girişimi olarak adlandırılmaktadır. Çocuk ve ergenlerde intihar amacı ile çok çeşitli öldürücü yöntemler uygulanmaktadır. E, silah, şey ateşli silahlar, ondan sonra e, ilaç alımı, kendini boğma, yakma, bıçaklama, trafiğe atlama gibi. E, intihar davranışı ruhsal bozukluklar ve belirtilerin varlığı, sosyal desteğin yetersiz oluşu ve psikosos e, ve sosyokültürel e, faktörlerden etkilenen karmaşık bir belirtidir. Kendine zarar verme davranışı önceki intihar girişimi, ruhsal bozukluklar, kişilik bozuklukları, dürtüsel e, agresyon, ondan sonra umutsuzluk, aile depresyon ve intihar öyküsü, ondan sonra ebeveyn kaybı ya da boşanma, aile sorunları, fiziksel ve cinsel istismar, ondan sonra sosyal desteğin azlığı, çevre tarafından onaylanmayan homoseksüel e, şey homoseksüalite e, intihar için risk faktörlerinde yer almaktadır. Yani risk faktörlerimiz bunlardır. Çocuk ve ergenlerde komplike olmayan kısa süreli ve hafif şiddetli depresyonun tedavisinde psikoeğitim destekleyici terapi ile e, aile ve okula yönelik müdahale genellikle etkili ve yeterlidir. Sosyal hizmet uzmanları burada aktif bir şekilde rol almaktadır. İntihar girişimleriyle ilgili risk faktörlerinin belirlenmesi, intihar davranışlarının öngörülebilmesine yardımcı olabilir. Gençlerin intihar davranışlarına yönelik önlemlerin alınmasında hangi kişilerin intihar riski taşıdığını öngörülmesi önemlidir. Yani tanının konulmasından sonra ilk hedef genci intihar davranışında bulunmaktan kurtarmak.